Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Takdim. Allahu Teala'ya hamd ve verdiği nimetlere, iyiliklere sonsuz şükürler olsun. Onun sevgili peygamberi, insanların her bakımdan en güzeli, en iyisi, en üstünü olan Muhammed Aleyhisselam'a, temiz ehli beytine ve onun güzel yüzünü görmekle, faydalı sözlerini işitmekle şereflenen, böylece bütün insanların en kıymetlileri olan şerefli ashabına, ashabının hepsine ve onların izinden gidenlere de selatü selam olsun. Hayır dualar olsun. Tarihte cahiliye devri denilen bir dönem vardır. Bu dönemde Arabistan Yarımadası'nda insanlar putlara tapıyor, sürekli içki içiyor, kumar oynuyorlardı. Aziz Allah.
İyi ki su içmiş.
Kuvvetli olan haklı sayılıyor. Kadınlar bir ticaret eşyası gibi alınıp satılıyor. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyorlardı. Sadece Arabistan Yarımadası değil, bütün dünya karanlığa gömülmüştü. Asya, Afrika ve Avrupa'da durum bundan farklı değildi. Elbette bunlardan rahatsız olan, memnun olmayan, aklı selim sahibi insanlar da az da olsa mevcuttu. Ve bunlar Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazda bulunuyor. Bu karanlık dönem bitmesi için yalvarıyorlardı. İnsanlara acıyan Allahü Teala muhtelif asırlarda çeşitli coğrafi bölgelerde yaşayan insanlara birçok peygamberler gönderdiği gibi son nebi ve Resul olan Muhammed Aleyhisselam'ı da bu karanlığı aydınlatması için son peygamber olarak vazifelendirdi. Cenab-ı Hak merhamet buyurarak bizi ona ümmet etmekle nimetlerin en büyüğüne kavuşturdu. Ona tabi olmak, uymak lazım geldiğini açıkça bildirdi. Rabbimize bu muazzam nimetinden dolayı ne kadar hamd ve şükretsek azdır. Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurdu ki, her peygamber kendi zamanında, kendi mekanında, kendi kavminin hepsinin her bakımından üstündür. Muhammed Aleyhisselam ise her zaman, her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan üstünüdür. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan ondan üstün değildir.
Allahü Teala hiçbir şey yaratmadan önce Muhammed Aleyhisselam mübarek nurunu yarattı. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e hitaben seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruldu. Hadis-i Kutsi'de sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri, mahlukatı yaratmazdım. İmam-ı Kastani El Mevahibül Ledüne, İmam Rabbani Mektubat Rabbaniye'de buyurulmuştur. İmanın asıl şartı hubbül fillah, buğdül fillah, yani Allah-u Teala'nın dostlarını sevmek, düşmanlarını sevmemektir. Bu olmadıkça hiçbir ibadet kabul olmamakta, sahibinin yüzüne çarpıl, çarpılmaktadır. Bu sebeple alemlerin efendisini sevmememiz farz olmuş. Sevmemiz farz olmuş ve onun mübarek muhabbetini kalbimize yerleştirmemiz ve güzel ahlakıyla ahlaklanmamız emredilmiştir. Bu muhabbetin devam etmesi için asırlardan beri Peygamber Efendimizin mübarek hayatını anlatan kitaplar yazılmış. Halen de yazılmaktadır. Onun sevgilisinin kalplerimize dolup taşması için ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından uzun tetkikler yaparak kainatın sultanı Resulullah Efendimizin mübarek hayatını yazmaya çalıştık. Cenab-ı Hak hepimizin kalbini Peygamber Efendimizin muhabbetiyle doldurup bizlere ehl-i sünnet alimlerin bildirdiği doğru yolda bulundursun. Amin. Profesör Doktor Ramazan Ayvalı. Evet efendim, bugün yeni bir okumamıza başlıyoruz. İki cihan, cihan güneşi Muhammed Aleyhisselam. Tekrar Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim. İki cihan güneşi Muhammed Aleyhisselam, Allah-u Teala'nın Habibi, sevgilisi, yaratılmış bütün insanların ve diğer mahlukatın her bakımdan en üstünü, en güzeli ve en şereflisidir. Allah-u Teala'nın methettiği, bütün insanlara ve cinne peygamber olarak seçip gönderdiği son ve en üstün peygamberdir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olup her şey onun hürmetine yaratılmıştır. Mübarek ismi tekrar tekrar methedilmiş, pek çok övülmüş manasına gelen Muhammed Aleyhisselam'dır. Ahmet, Mahmud, Mustafa gibi mübarek isimleri de vardır. Babasının ismi Abdullah olup hicretten elli üç sene önce Rabiülevvel ayının on ikisinci Pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke-i Mükerreme'de doğdu. Tarihçiler bugünün miladi sene ile beş yüz yetmiş bir senesinin Nisan ayının yirmisine rastladığını bildirmektedir.
Doğmadan birkaç ay önce babası Abdullah altı yaşındayken de annesi Amine vefat etti. Bu sebepten Peygamber Efendimiz'e Dürrül Yetim, yetim inci, kainat sedefinde bulunan tek büyük kıymetli inci lakabı da verilmiştir. sekiz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in, onun ölümü üzerine ise amcası Ebu Talib'in yanında kaldı. yirmi beş yaşında Hatice'nin Kübra validemiz ile evlendi. Bu hanımdan doğan ilk oğlunun adı Kasım idi. Araplarda ilk oğlunun babası olarak künye ile anılmak adetti. Bundan dolayı Peygamberimize Ebul Kasım yani Kasım'ın babası denildi. kırk yaşındayken Allahü Teala tarafından bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu bildirildi. üç sene sonra herkesi imana çağırmaya başladı. elli iki yaşındayken Miraç vuku buldu. Miladın altı yüz yirmi iki senesinin elli üç yaşında Mekke'de Medine'ye hicret etti. yirmi yedi kere muharebe yaptı. altı yüz otuz iki senesinde Rabiül Evvel ayının on ikisinde pazartesi günü öğleden evvel altmış üç yaşında iken Medine-i Münevvere'de vefat etti. Allahü Teala bütün peygamberine ismiyle hitap ettiği halde ona Habibim diye iltifat etmiştir. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdim. Gönderdik. Ve hadis-i kutsi'de de sen olmasaydın, sen olmasaydın mahlukatı yaratmazdım buyurmuştur. Mübarek nurun yaratılması. Allah-u Teala her şeyden yani hiçbir şey yaratmadan önce sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek nurunu yarattı. Tefsir ve hadis alim, alimlerimizden çoğu bildirdiler ki Cenab-ı Hak kendi nurundan latif ve büyük bir cevher yaratıp bun ondan bütün kainatı sırasıyla vücuda getirdi. Bu cevhere Nurul Muhammedi denir. Bütün ruh ve cisimlerin başlangıcı bu menşei, bu cevherdir. Ashab-ı kiramdan Cabir bin Abdullah bir gün Ya Resulullah, Allah-u Teala'nın her şeyden evvel yarattığı şey nedir diye sorunca Her şeyden evvel senin peygamberin, yani benim nurumu kendi nurundan yarattı. O zaman levh-i kalem, cennet, cehennem, melek, semavet, gökler, arz, güneş, ay, insan ve cinniler yoktu. Nur-u Muhammed'i Adem Aleyhisselam'ın ve kalbi ve cesedi şerifi yaratılınca onun iki kaşı arasına kondu. Adem Aleyhisselam kendine ruh verilince alnında zühre yıldızı gibi parlayan bir nurun olduğunu fark etti. Adem Aleyhisselam yaratıldığında Cenab-ı Hakk'ın kendisine Ebu Muhammed, yani Muhammed'in babası diyerek hitap ettiği ilham ile anladı. Ey Rabbim, bana niçin Ebu Muhammed künyesi verdin diye sual edince Allah-u Teala ey Adem başını kaldır dedi. Adem Aleyhisselam başını kaldırıp baktığında Arş-ı Ala'da sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve nurdan yazılmış Ahmet ismini gördü. O zaman ey Rabbim bu kimdir diye sual etti. Allah-u Teala da bu senin zürriyetinden bir peygamberdir. Onun ismi göklerde Ahmet, yerde ise Muhammed'dir. O eğer o olmasaydı seni yaratmazdım. Yerleri ve gökleri de halk etmezdim buyurdu. Nurun temiz alınlara geçmesi. Adem Aleyhisselam yaratılınca alnına konan sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın nuru şerifi alnında parlamaya başladı. Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği gibi Adem Aleyhisselam'dan itibaren temiz babalardan ve temiz analardan geçerek Peygamber Efendimiz'e kadar geldi. Bunu Allahü Teala ayet-i kerimede mealen şöyle bildirmiştir. Estağfirullah. Sen, yani senin nurun hep secde edenlerden dolaştırılıp sana intikal etmiş, ulaşmıştır. Şuara suresi iki yüz on dokuz. Hadis-i şerifte Allah-u Teala insanları yarattı. Beni insanların en iyi kısmından vücuda getirdi. Sonra bu kısımların en iyisini seçti. Beni bunlardan vücuda getirdi. Sonra evlerden, ailelerden en iyisini seçip beni bunlardan meydana getirdi. O halde benim ruhum ve cesedim mahlukların en iyisidir. Benim silsilem, ecdadım en iyi insanlardır buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte ise Allahü Teala her şeyi yoktan var etti.
Her şey içinde insanları sevdi, kıymetlendirdi. İnsanlar içinde de seçtiklerini Arabistan'da yerleştirdi. Arabistan'daki seçilmişler arasında beni seçti. Beni her zamanki insanların seçilmişlerinde, en iyilerinde bulundurdu. O halde Arabistan'da bana bağlı olanları sevenler benim için severler. Onlara düşmanlık edenler bana düşmanlık etmiş olurlar buyurmuştur. Yaratılan ilk insan Adem Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam'ın zerrelerini taşıdığı için alnında onun nurunu parlıyor. Onun nuru Hazreti Havva'ya, ondan Şit Aleyhisselam'a, böylece temiz erkeklerden temiz kadınlara, temiz kadınlardan temiz erkeklere geçti. Melekler ne zaman Adem Aleyhisselam yüzüne baksalar alnında Muhammed Aleyhisselam nurunu görürler ve ona istiğfarda bulunurlardı. Adem Aleyhisselam vefat edeceği zaman oğlu Şit Aleyhisselam'a dedi ki, yavrum, bu alnında parlayan nur son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın nurudur. Bunu mümin ve afif temiz hanımlara teslim et ve oğlunu böyle bir vasiyette bulun. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurdu ki, benim dedelerimin hiçbiri zina yapmadı. Allahü Teala beni tayyip, iyi babalardan, temiz analardan getirdi. Dedelerimden birinin iki oğlu olsaydı ben bunların en hayırlısından, en iyisinden olurdum. Yine bir başka hadis-i şerifte Allahü Teala İbrahim oğullarından İsmail'i seçti. İsmail oğullarından Kinane oğullarını seçti. Kinane oğullarından Kureyş seçti. Kureyş'ten Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından da Abdülmuttalip oğullarını seçti. Abdülmuttalip oğullarından da beni seçti. Efendim, bugün okumamızı burada bitiriyoruz. Önümüzdeki okumada dedesi Abdülmuttalip Şeybe Hanif dininden idiye okuyacağız. Bizi dinleme zahmetinde bulunduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. Bu eseri yazan Profesör Doktor Ramazan Ayvalı'dan da Allah razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Sabahınız, gününüz hayır olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.